Bu ne ikide bir yemek yiyoruz ya? Abi daha yeni geldin. Niye öyle yağlı mağlı konuşuyorsun? Ben yağ mı dedim? Evet, patatese konulan yağdan bahsediyorum. <laughs> Oturacağım ben. Ne oluyor ya? Bu neyin kavgası yine? Ben yukarıdayım. Beni aramayın. Ay. Yo, arayacağım hem de telefonu. Ha ha ha. Abartıyorsun. Hem de çok güzel abartıyorsun. Pasta düştü. Biriniz pastayı kaldırır. Ya bu yastığı kim düşürdü Allah aşkına? Kim düşürdü? Hı? Vallahi ben de bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum ki kim düşürdü. Hakikaten kim düşürdü? Pomp. Tövbe tövbe. Pompon. Efendim abi. Efendim. Pastayı sen mi düşürdün? Aa, ikimiz de düştük. <laughs> Her neyse, pastayı sen mi düşürdün? Kim düşürdü o zaman? Kim olacak? Rüzgar. Hadi beni oyalama, daha çizgi filmi izleyemedim. Üf, ne kadar da gıcıksın. Ben dışarıya çıkıyorum. Tamam, tamam. Vay be, dışarısı ne kadar da güzel. Ağaç. Çok güzel gerçekten. Çok rüzgarlı ama. Üstelik inanılmaz rüzgarlı. Arabalar gelip geçiyordu. Öf. Ağaç çok güzel. Ağaca gidip tırmanmak istiyorum. Ama olmuyor işte, yapamıyorum. Üf, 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 üf.
Öf, ben de mi dışarıya çıksam? Arkadaşlar bu arada durduramıyorum. O yüzden elimle kapatıyorum. Eğer sıkılıyorsanız da özür dilerim. Her neyse hadi. Ben de geliyorum. Vay be. Dışarısı cidden çok güzel. Ya ben dondum. Sen nasıl donmuyorsun? Ay düştüm. Ben dondum. Sen nasıl donmuyorsun acaba? Hı? Ben de bilmiyorum ki. Ay bir şey bilsen şaşardım zaten. Sen hiç mi okula gitmedin de bir şey bilmiyorsun? İlla her şeyi bilmek zorunda mıyım? Zorundasın bak seni. Neyse hadi gezelim. Az önce bir kuş uçtu ama gösteremedim. Her neyse. Aa, daha önce çok fazla dışarıya çıktığımı hatırlamıyorum. Çok rüzgar var, inanılmaz esiyor. Ay aynen. Bu ne? Dondum dondum. Dondum da dondum, dondum da dondum, dondum da dondum. Dondurma. Ben kaçıyorum. Ben kaçtım. Aa, ben buraya nasıl gel? Aa, ben dünyanın gizliliğini bulmuşum ya. <laughs> Ben dünyanın gizliliğini buldum. Ama sen bulamadın. Gerçekten mi? Buradan mı bahsediyorsun? Buradan mı bahsediyorsun? Ama nasıl olur? Nasıl olur? Ya işte olur öyle. Kendini bayağı bir zeki sanma. Üstelik düşmezsin koca kafanla, koca kulağınla.
Ay ben dondum, eve geçeceğim ya ben. Geç bana ne? Dondum abi, cidden dondum ya. Ben eve geçiyorum. Geç. Geç bana, sen çok da umurumda. Sen... Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Evet, eve geldim. Pompon çizgi film. Çizgi filmin bitti mi? Dışarı çıkalım. Bitti. Ben de şey çıkıyorum. Hadi sen de. Sen zaten dışarıdan geldin abla. Ben üşüdüm ya. Ben üşüdüm, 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 üşüdüm. O yüzden evde duracağım. Pekala, sen bilirsin. Geldim, ben geldim. Hoş geldin. Yalnız hava inanılmaz esiyor. Üşümez misin? Üşümem, üşümem, merak etme. Hı, iyi bari. Yarım saat sonra. Aa, dondum, dondum anam, dondum, dondum. Hani donmazdın? Hani donmazdın? Şey. Tövbe tövbe yarabbim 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 yarabbim. Üf, ben şu tarafa geçiyorum. Seni bilmem. Gel hadi. Sen İngiliz konuşmayı sever misin? Evet, sorry, I'm sorry. Ne demekti? Bilmiyorum ki ne demekti. Ben özür dilerim demekti. Ne? Madem bilmiyorsun niye konuşuyorsun? <laughs>